Dünya üzerinde kırk yılı aşkın süredir yayın yapan gizemli bir radyo istasyonu var. Hiç müzik yok, hiç reklam yok. Sadece tek düze bir vızıldama sesi. Zaman zaman bu uğultunun arasına Rusça kelimeler, sayılar ve isimler giriyor. İşte bu gizemli yayın adı U V B yetmiş altı, diğer bilinen ismiyle The Buzzer. U V B yetmiş altı, dört bin altı yüz yirmi beş kilohertz frekansında, yani kısa dalga bandında yayın yapıyor. İlk yayınları bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda duyulmaya başlandı ve o günden beri neredeyse hiç kesilmeden devam ediyor. Sinyal genelde kısa, tekrarlayan bir uğultudan oluşuyor. Arada ise insan sesiyle anonslar giriyor. Bu anonslarda genelde Rusça isimler, sayılar ya da tek kelimelik cümleler yer alıyor. En ilginç yanlarından biri ise şu. Bu yayınları dinlemek için özel bir teknolojiye ihtiyacınız yok. Kısa dalga bandını destekleyen bir radyo cihazı ya da amatör telsizle U V B yetmiş altıyı yakalamak mümkün. Hatta Türkiye'de bile özellikle gece saatlerinde ve uygun antenlerle bu yayını duymak mümkün olabiliyor. İnternetteki çeşitli siteler sayesinde bilgisayar üzerinden de kolayca erişilebiliyor. Şimdi sırada bu frekansı dinleyerek kaydettiğim ufak bir ses kaydı var. U V B yetmiş altının amacı hakkında kesin bir bilgi yok. Ancak yıllar içinde pek çok teori ortaya atıldı. Kimilerine göre bu Rus ordusunun gizli iletişim hattı. Bir başka teoriye göre Dead Hand ismi verilen nükleer bir saldırı durumunda otomatik devreye girecek bir sistemin parçası. Daha basit bir iddia ise bu yayının sadece frekansı işgal etmek için var olduğu. Bazıları ise bunun psikolojik bir savaşın parçası olduğunu, merak uyandırmak için özellikle böyle tasarlandığını söylüyor. iki bin on yılında istasyon bir süreliğine sessiz kaldı. O dönemde amatör radyo meraklıları Moskova yakınlarındaki Povarovo isimli terk edilmiş bir askeri üste yayın ekipmanları buldu. Bu da evet gerçekten askeri bir merkezden yayın yapılıyor fikrini güçlendirdi. Ayrıca bazı kayıtlarda yayın arka planında zil sesleri, insan konuşmaları, hatta ofis ortamına benzer sesler duyuldu. Bu da yayının tamamen otomatik değil gerçek bir yerden kontrol edildiğini gösteriyor. U V B yetmiş altı halen yayında. İnternette bile canlı olarak dinlemek mümkün. Yani kırk yıldır hiç durmadan çalışan bir istasyonla karşı karşıyayız. Ama halen resmi olarak kimse bu yayın tam olarak şu işe yarıyor demedi. Belki gerçekten çok kritik bir savunma sisteminin parçası, belki de sadece gizemini koruyan sıradan bir işgal sinyali. Kim bilir? Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? U V B yetmiş altı gerçekten Rusya'nın gizli bir askeri projesi mi? Yoksa dünya tarihinin en uzun süren radyo şakası mı? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Belki birlikte çözümün bir adımına daha yaklaşırız.